Anime Divan'dan herkese selamlar. Bugün sizlere Hiruzen Sarutobi'nin ne kadar güçlü olduğunu anlatıyorum. Kanalda böyle bir video vardı ancak çok fazla eksiklikler ve yanlışlar vardı. Ben de yenileme kararı aldım. Öncelikle Hiruzen'in hafife alınmasının sebeplerinden bahsedeyim. Birinci sebep Orochimaru'ya yenilmesi. Orochimaru'ya yeniliyor ancak istese orada Orochimaru'yu yenebilirdi. Bunu sizlere şöyle kanıtlayayım. Databook'ta yaşam ve ölüm arasında bir mücadele olsaydı Hiruzen için durum farklı olurdu deniliyor. Yani Hiruzen niyeti hayatta kalmak olsaydı Orochimaru ile olan savaşında kazanabilirdi. Ayrıca Hiruzen bu savaşta mental olarak zayıflamıştır. Bunun kanıtı ise hem kendi öğrencisi olan Orochimaru hem de kendi senseileri olan Hashirama ve Tobirama ile savaşmak zorunda kalmıştır. Kısacası Hiruzen bu savaşta mental nerf'lür. Mental olayları karakterlerin savaş becerilerinde düşüş veya artış olması da etkilidir. Bunun kanıtları Haku'nun Naruto'ya olan sözleri ve Minato'nun maskeli adamın Obito olduğunu öğrenince ki hali kanıt olarak gösterilebilir. Şimdi yaşlı Hiruzen ne kadar güçlü bundan bahsedeyim. Yaşlı Hiruzen mental nerf'lü olmasaydı Orochimaru'yu yenebilirdi. Bunu kanıtladım zaten. Orochimaru tek başına yenemeyeceğini düşündü. Bu nedenle iki tane Edo Tensei karakter çağırdı. Yani çok rahat yaşlı Hiruzen büyüktür Part bir Orochimaru diyebiliriz. Hiruzen yaşlı halindeyken bile beş Kage'nin en güçlüsü olduğu mangada belirtildi. Bu söze göre Hiruzen büyüktür dördüncü Raikage, Mei Terumi, Rasa ve Onoki diyebiliriz. Tabi buradaki Rasa dışındaki karakterler War Arc öncesi halleri. Karakterler savaştıkça power up alıyorlar. Bu nedenle en fazla yaşlı Hiruzen büyüktür Kage Summit Arc A ve Onoki denilebilir. War Arc'taki Madara ile savaşan hallerine ölçek almaz. Danzo ölmek üzereyken Hiruzen'e asla yaklaşamadığını söylüyor. Bu söz üzerinden yaşlı Hiruzen büyüktür Mangekyo Sharingan Danzo alabiliriz. Bu söz üzerinden yaşlı Hiruzen büyüktür Mangekyo Sharingan Danzo alabiliriz. Danzo ise Shisui'nin gözünü kaybetmek istemediği için Izanami kullanmıyor sonunda. Ayrıca Sasuke Karin olmasaydı belki de Danzo'yu yenemezdi. Bu yüzden Danzo büyüktür Kage Summit Sasuke alabiliriz. Ya da Susanoo ile Sasuke daha güçlü diyebiliriz. Prime Hiruzen güç olarak en yakın olan Edo Hiruzen Zetsu Yamato ile savaşabiliyor. Databook'ta iki jutsu'nun birbirini iptal edebilmesi için aynı güçte olması gerektiği belirtiliyor. Hiruzen ve klonları Zetsu Yamato ile eşit gidiyorlar. Aynı zamanda ilahi ağacın dallarını budayabiliyor. Hiruzen tier olarak düşük altı ve yani küçük ülke seviyesi diyebiliriz.
V S B'de çok düşük vermişler. Çocuk Naruto ile aynı tier'da. Benim Tobirama videosunu izlediyseniz neden düşük altı B verdiğimi anlarsınız. Hiruzen için Databook'ta genç yaşta Sensei Tobirama'ya geçti deniliyor. Hiruzen'in Katon Jutsu'su Tobirama'nın Suiton Jutsu'sunu iptal edebiliyor. Buradan Tobirama Suiton denktir Hiruzen Katon büyüktür Izuna Katon diyebiliriz. Bunu söyleme sebebim Hiruzen Izuna'yı yenemez diyenler var. Izuna Prime olmayan Tobirama ile savaşabiliyor. Hiruzen ise Prime Tobirama kadar güçlü. Şimdi Part bir Kakashi büyüktür yaşlı Hiruzen diyenler var. Bu konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir databook yazısından dolayı Part bir Kakashi büyüktür yaşlı Hiruzen diyenler var. Ancak bu söz söylendiği zaman Hiruzen ölmüştü. Neyse yine de farklı bir şekilde açıklayayım. Zaten video çok kısa oldu. Hiruzen yaşlı Danzo'dan güçlü. Yaşlı Danzo Part bir Kakashi'den net bir şekilde güçlü. Yani kimsenin Part bir Kakashi büyüktür Hebi Sasuke veya Mangekyo Sharingan Sasuke diyeceğini düşünmüyorum. Zaten Part bir Kakashi Kakuzu'dan zayıf. Kakuzu ise Onoki'nin hiçbir formundan güçlü değil. Yaşlı Hiruzen ise Onoki'nin Valark öncesi halinden daha güçlü. Part bir Kakashi için gerçek gücünü kullanmıyor deniyor. Kullansa bile yine de Kakuzu'dan güçlü değil. Yanlış anlaşılmasın, Kakuzu ile savaşan Kakashi Kakuzu'dan güçlü değil. Yoksa Pain Arc'tan itibaren Kakashi Kakuzu'dan daha güçlü. Hiruzen Kuchiyose yaratığı olan Elma için en güçlü çağırma deniliyor. Bu sözden Elma büyüktür Gamabunta alabilirsiniz. Gamabunta da Shukaku ile savaşabildiği için altı C tier alıyor. Hiruzen de Elma'dan güçlü olduğu için altı C'nin aşağısına ölçeklenmez. Zaten A P olarak Hiruzen büyüktür Killer Bee alırsak çok rahat Hiruzen düşük altı B alabiliriz. beş Kage'nin en güçlü sözünden dolayı Yagura'dan güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Ve Yagura için mükemmel Jinchuriki deniliyor. Yani kendi bijusundan ölçek alabilir. dördüncü Raikage ve Rasa üzerinde örnekler vermedim bile. dördüncü Raikage de köyünün en güçlüsü olarak geçiyor. Bu söze göre Killer Bee'nin War Arc öncesi halinden güçlüdür. Rasa da Shukaku'yu dizginleyebilecek kadar güce sahip olmalıdır. Kısacası çok rahat yaşlı Hiruzen kuyruklu canavar seviyesine koyabiliriz. Ölçekleyebiliriz. Hiruzen hızı Tobirama ve Hashirama ile kıyaslanabilir olmalıdır. Çünkü Tobirama ile savaşabilecek kadar hızlı olmalı. Hashirama ve Tobirama videosunda neye göre hız değeri verdiğimi anlattım. Aynı şeyle üç kez anlatmak istemiyorum.
Part bir Kakashi P T L alarak ölçerseniz Prime Hiruzen ve Tobirama'yı M P T L'ye bile yükseltebilirsiniz. Tabi bunu savunmak çok da mümkün değil çünkü Part bir Kakashi için sadece söz olarak var. Yani bunu destekleyen bir hesaplaması yok. Hız başarısı olarak yaşlı halinin hızı Danzo'nun hızı ile kıyaslanabilir olmalıdır. Yani yaşlı halini ışık hızının altına ölçekleyebiliriz. Çünkü yaşlı Danzo K C M bir Naruto'nun seviyesinde hıza sahip değil ve K C M bir Naruto'dan önce ışık hızı başarısı gözükmüyor seride. Haku'yu saymazsak, yani yaşlı hali en fazla relativistic speed olur. Edo Hiruzen hızı ise prime haline yakın. Bu halinin hızı da Tobirama'ya ayak uydurabilir diyerek en az P T L plus alabilir. Daha doğrusu Tobirama'yı hız konusunda ne alıyorsak Hiruzen'i de aynı alıyoruz. Hız başarısı olarak yaşlı hali Tobirama ve Hashirama'ya çok hızlı bir şekilde patlayıcı kağıt yapıştırıp geri çekilebiliyor. Buradaki Tobirama ve Hashirama fazla zayıflatılmış olduğu için çok da büyük bir güç başarısı değil, hız başarısı değil. Edo hali Tobirama fark etmeden Naruto'yu kurtarabiliyor. Obito'nun Gudodamas'tan az daha kurtuluyordu. Gudodama gelirken bile içinden bir cümle kurabildi. Hiruzen'in çok da büyük bir dayanıklılık başarısı yok. A P eşittir dayanıklılık olduğu için düşük ülke seviyesi dayanıklılığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Databook yazısından dolayı Hiruzen Hashirama'dan daha güçlü diyenler var. Ancak ben bunu doğru bulmuyorum. Uzun uzun anlatmayacağım. Sebebi Hiruzen'i Hashirama'nın üzerine koyan hiçbir güç başarısı yok. Cümle yanlış oldu lan. Hiçbir, hiçbir fazla oldu pardon. Yazar sözlerini destekleyen bir güç başarısı olmayınca doğru olarak kabul etmeyebiliriz. Ki zaten çelişki de var. Aynı databook'ta Hashirama'nın rakipsiz olduğu yazıyor. iki bin sekiz yılında yapılan bir röportajda Minato ve Hiruzen'in en güçlü shinobiler olduğunu söylüyor. Ama büyük bir ihtimalle o bölümler kadar gördüğümüz karakterleri kapsıyor. O bölümlerde Sage Hashirama'yı görmeyin. Yani bu sözden en fazla Hiruzen büyüktür Part bir Hashirama olabilir diye düşünüyorum. Bir de Databook'ta köy halkının Hiruzen'i en güçlü olarak gördüğü söyleniyor. Köy halkı da Hashirama ve Tobirama'nın zayıflatılmış bir şekilde diriltildiğini bilmiyor. Ama Hiruzen de mental nerflü ve yaşlanmış. Yine de ben Hashirama'nın Hiruzen'den güçlü olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazcık tartışma yaratacak şeyler söyleyeyim de yorum sayısı biraz artsın. Hiruzen Edo haliyle One Piece'teki herkes yener diyorum. One Piece'te mühür yapabilen veya rakibini varoluştan silebilen bir karakter olmadığı için bütün Edo Tensei karakterleri One Piece karakterlerini tek başına yeniyor. Edo hali olmadan da yenebilir bence. Hızını Tobirama'ya yakın ölçersek hepsini Speed Blitz atabilir ve mühür yapabildiği için bütün One Piece karakterlerini mühürleyerek yenebilir. Yani illaki A P'sinin beyaz sakaldan ve Roger'dan yüksek olmasına gerek yok. En kötü ihtimalle Shiki Fuinjutsu'nu kullanarak onları yenebilir. Sonuç olarak Hiruzen düşük altı B A P Dura'ya sahip, hızı en az P T L plus, sensör tipi ninja olduğu için kolay kolay off guard durumda Speed Blitz yemez. bin küsür tekniğe sahip, altı C tier'a sahip bir çağırmaya sahip. Naruto Shippouden'de güç olarak ilk yirmiye girer. Yenebileceği en güçlü karakterler Tobirama, Itachi, Nagato, Kabuto ve Zetsu Yamato. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.